Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için benim çok sevdiğim ve Gaziantep'in meşhur olan yağlı köftesi tarifini hazırladım. Bu lezzetli tarifi mutlaka deneyin diyerek hemen tarifin ayrıntılarına geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tarifim için iki adet kuru soğan kullanıyorum. Olabildiğince küçük olacak şekilde doğruyorum. Tüm malzemeleri doğrayıp hazırladıktan sonra bulgurumuzu yoğurma aşamasına geçeceğiz. Soğanların tamamını doğradıktan sonra biraz daha kıyarak inceltiyorum. Doğradığım soğanları şimdi kenara alıyorum. Tarifim için bir demet taze soğan kullanıyorum. Taze soğanları da güzelce yıkayıp ayıkladıktan sonra ince ince doğruyorum. Doğradığım taze soğanları da şimdi kenara alıyorum. Tarifim için bir demet de taze nane kullanıyorum. Güzelce yıkayıp kuruladıktan sonra ince ince doğruyorum. Doğradığım naneleri de şimdi kenara alarak hemen maydanozları doğruyorum. Büyükçe bir demet maydanozu yıkayıp hazırladıktan sonra aynı şekilde ince ince kıyıyorum. Tüm malzemeleri doğrayıp hazırladım. iki adet domatesi kabuklarıyla birlikte rondodan geçiriyorum. Tamamen püre haline gelinceye kadar rondodan geçirmeye devam ediyorum.
Domates püresini de hazırladım. Şimdi tepsiye üç su bardağı köftelik ince bulguru alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Daha sonra üzerine üç diş sarımsağı rendeliyorum. iki adet limonu yıkayıp hazırladıktan sonra dilimledim. Çekirdeklerini de çıkarttıktan sonra içerisine ekliyorum. Sonrasında doğradığım kuru soğanları ekliyorum. Yeşillikleri en son ekleyeceğiz. Rondodan geçirdiğim domatesi ekliyorum. Sonrasında içerisine iki tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber ve iki tatlı kaşığı isot ekliyorum. Sizler baharat miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. üç yemek kaşığı dolusu domates salçası ve üç yemek kaşığı dolusu acı biber salçası ekliyorum. Tüm malzemeleri tepsiye aldım. Bir su bardağı sıcak suyu da yanıma alıyorum. Güzelce yoğurduktan sonra kıvamına bakarak azar azar su ilavesi yaparak yoğurmaya devam edeceğim. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bu şekilde yaklaşık on beş yirmi dakika boyunca yoğuruyorum. Tüm aromanın ve lezzetin birbirine geçmesini sağlıyorum. Tıpkı çiğ köfte yapar gibi güzelce yoğuruyoruz. Tabii ben bu tarifimde çiğ köfte tepsisi kullandım ama sizlerin evinde bu tepsi yoksa normal tepside de yapabilirsiniz. Güzelce yoğurduktan sonra içerisindeki limonları çıkartıyorum. Limonları çıkarttıktan sonra tekrar yoğurmaya devam edeceğim. Toplamda yaklaşık olarak kırk dakika boyunca yoğuruyorum. Ne kadar çok yoğurursanız o kadar özlü ve güzel olacaktır.
Limonların tamamını çıkarttıktan sonra yoğurmaya devam ediyorum. Kıvamına bakıyorum. Bulgur biraz kuru. Şimdi biraz sıcak su ekliyorum. Suyu her zaman azar azar ekleyelim lütfen. Böylelikle kıvamını çok daha iyi ayarlayacağız. Tarifim için toplamda yarım su bardağı sıcak su kullanmış oldum. Suyun bir kısmını ekledikten sonra yoğurmaya devam ediyorum. Birazdan biraz daha su ilave ederek yoğurma işlemine devam edeceğim. Böylelikle bulgur yavaş yavaş şişmiş olacak ve kıvamını almış olacak. Biraz daha su ilave ederek yoğurma işlemine devam ediyorum. Yeteri kadar yoğurarak hazırladım. Şimdi içerisine yarım su bardağından biraz daha fazla olacak şekilde zeytinyağı ekliyorum. Yine tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Sonrasında çeyrek su bardağı nar ekşisi ekliyorum. Zeytinyağı ve nar ekşisini de bulgurun üzerine ekledikten sonra yoğurmaya devam ediyorum. Kıvamını aldıktan sonra en son yeşillikleri ekleyeceğim. Hazırlaması gördüğünüz gibi oldukça pratik. Sadece biraz yoğurmanız gereken bir tarif ama gerçekten çok lezzetli oluyor. İnşallah sizler de bu lezzetli tarifi denediğinizde çok beğeneceksiniz. Güzelce yoğurdum, istediğim kıvama ve yumuşaklığa ulaştım. Macun kıvamına gelinceye kadar yoğurmaya devam edin lütfen. Şayet sizlere biraz kuru gibi gelebilirse zeytinyağı ilavesi yapabilirsiniz. Çünkü biraz nemli bir yapısı olması gerekiyor. Kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel oldu. Artık bu aşamadan sonra yoğurma işlemine son veriyorum ve yeşilliklerimi ekliyorum. Doğradığım tüm yeşillikleri ekliyorum ve güzelce harmanlıyorum. Şimdi homojen bir karışım oluncaya kadar karıştırıyorum.
Güzelce yoğurdum ve istediğim kıvama ulaştım. Şimdi çiğ köfteden biraz daha büyük ve iri olacak şekilde parçalar kopartarak şekil veriyorum. Ve tüm köfte harcı bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Tamamını hazırladıktan sonra sizler için sunuma hazırlayacağım. Köftelerimin tamamına şekil vererek hazırladıktan sonra servis tabağına bolca yeşillik koyuyorum. Ve hazırladığım köfteleri güzelce diziyorum. Çay saatlerinizin ve günlerin vazgeçilmezi olacağı harika bir tarif. Vermiş olduğum ölçü de tam ölçü ve garanti bir tariftir. O yüzden tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bir kısmını servis tabağına aldıktan sonra üzerine limon, yanına turşu ve taze nane koyuyorum. Tabi sizler dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Harika görüntüsü ve lezzetiyle Gaziantep'in meşhur yağlı köftesi tarifim artık servis için hazır. Bu lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.